Evet arkadaşlar. Bitkili nano karides akvaryumumuzun son durumu bu. Gördüğünüz gibi yosunlardan neredeyse kurtulduk. Önceki videoları izleyenler bilir, bu tahtaların üstü, ondan sonra bitkilerin üstü tamamen yosunla doluydu. Bu yan camlar da yosunla doluydu. Onlar daha kaldı biraz. Şu arkada da çok hafiften bir sakal yosunu kaldı. Bu da zamanla gidecektir bu da. Birkaç tane Ramshore salyangozu ekledim. Adi salyangozlar var kendiliğinden oluşan. Ve değişik küçük canlılar var. İşte kurtçuklar var. Nemapodlar var. İşte su pireleri var. Bunların hepsi kendiliğinden oluştu. Daha doğrusu bir yerden geldiler. Yani yosundan kurtulduk. Nasıl kurtulduk derseniz hiçbir şey yapmadık. O kendi kendine düzeldi. Karideslerimiz burada. Karideslere yem attım. Çünkü yosun kalmadığı için yiyecek bir şeyleri yok. Ama benim karidesler yani diğer izlediğim videodaki karidesler gibi değil. Çünkü bunlar kavga ediyorlar. Evet. Hiçbir şekilde bu attığım yemi paylaşmıyorlar. 3 tane attım, bir tanesi burada. Şu arkadaş tamamını yiyecek. Bu da tamamını yiyecek. Burada da bir tane var. Bu da tamamını yiyene kadar orada duracak. Ya bilmiyorum, benim izlediğim videolardaki bütün karidesler mutlu mesut yemleri beraber yiyorlardı. Ama benim karidesler kavga ediyor. Mesela biri buna yaklaşınca bu diğerini kovalıyor. 5-6 tane daha karides var ama onlar sanırsam kabuktalar, şu an saklanıyorlar. Kabuk değiştirirken birkaç gün kadar ortadan kayboluyorlar. Ondan sonra tekrar geliyorlar. Şu arkadaş sırtına yumurta aldı. Bunların çoğu dişi. Ama ısıtıcı yok. Çıkar mı çıkmaz mı bu? Yani bunun derecesi 14 dereceye kadar düşüyor geceleri. İşte yavru çıkarır mı çıkarmaz mı bilmiyorum. Çıkarırsa iyi olur. Çıkarmazsa da sorun yok. Şuraya birkaç karasal yosun attım şu mesela. Üstte bitkilerimizin durumu bu. Şurada. Bu patatesler güzel oldular. Suyun içinde de mesela şunun hiçbir şey yok. Sadece bir dalama yaşıyor. Çürüme falan olmadı.
Bu Java Fern ekledim. 5-6 kök buraya. Burada arkada şeyimiz var. Patos mudur? Nilüfer gibi bir lotusumuz var. O da büyüyor. Bu sapelandralarımız var. İşte anubiaslarımız var. Anubiasların üstündeki siyah yosunlar da gitti. Ve ayrıca bu şuradan güneş alıyor bu perdenin altından. Bu ön camdaki yosunlar da biraz o yüzden. Salyangozlar yosunları yiyorlar. Çok az kaldı. Yani herhangi bir şey yapmadım yosunları ekstra göndermek için. Sistem kendi kendini çözdü. Bitki yoğunluğum çok fazla bu arada. Hem su üstü bitkileri var. Hem buradaki bitkiler var. Yani bitki çokluğu iyi. Keşke buralara biraz daha fazla ekseydim ama bunlar uzayınca ekip budayıp budaması çok zor. Üstten ulaşamadığım için. Yani bu tarafı budaması çok zor. Bu tahtaları, bunları kaldırırsam zemin bozulur. O nedenle zor. Oraya pek fazla dokunamayacağım. Şuradaki bitkiler. Bunlar da çok güzel oldular. Nazar değmesin. Yani bu akvaryumun durumu güzel. Diğer akvaryumda da gelişmeler var. Daha doğrusu şu an durdu kış nedeniyle. Sadece bitki besliyorum. Arada haftada bir çok az miktarda gübreleme yaptığım zaman oluyor. Su da soğuk. O nedenle pek büyüme girişiminde bulunmuyorlar. Kış geldi diye ışığı da kıstım. Mesela şunun da ışığı kısık. Şurada. Altında bant var. Orta tarafında tam bu anubiasların üstünde çok yosun yaptığı için 3 kat şeffaf olmayan koli bandından çektim. Pek aslında güçlü bir ışık. Çift şeritli 9 watt bir ışık. 7 watt mı 9 watt mı? Akvaryum 20, 25 litre. Şu anki akvaryum. İşte 20 litre diyelim. Ama yeterli oluyor bu. Şunların durumu güzel. Şuradakiler yeşil. Herhangi bir sorunları yok. Hatta gölgede kalanlar da çıkmışlar. Bunun nedeni bu zeminden kaynak. Zeminde Aqua Basil Plus var. JBL'i. O çok iyi oldu. Keşke parayı kıyıp öbür akvaryumda koysaydım. Daha az masraf yapmış olurduk. Çünkü bu zemini güçlü yapmadığınızda gübre masrafınız, yosun vesaire çok daha masraflı oluyor. Temelden güzel kurmak her zaman daha iyi. Bu akvaryum duracak yaza kadar, pek gelişme olacağını sanmıyorum bitkilerinde. Çoğu yavaş büyüyen bitki. Birkaç ay daha bu şekilde duracak. Sadece haftada bir çok az miktarda gübreleme yapacağım. Tabii bitkilerin durumuna göre. Eğer bitkiler çok kötüye giderse gübreleme yaptırırım.
Bunlara salyangoz var, bilmiyorum, yiyor herhalde. Duruma göre değerlendireceğiz.